Altının gramı güne yükselişle başlamasının ardından 2761 liradan işlem görüyor. Gram altın güne yükselişle başlamasının ardından 2761 lira oldu. Çeyrek altın 4560 liradan, Cumhuriyet altını 18.170 liradan satılıyor. Liranın dolar ve euro karşısındaki eriyişi sürüyor. İstanbul serbest piyasada dolar 34,053 liradan, euro 37,605 liradan güne başladı. Serbest piyasada 34,051 liradan alınan dolar 34,053 liradan satılıyor. 37,603 liradan alınan euronun satış fiyatı ise 37,605 lira olarak belirlendi. Bankacılık endeksi %0,32 ve holding endeksi %0,22 değer kaybetti. Sektör endekslerinden en çok kazandıran %0,28 ile metal ana sanayi, en çok gerileyen %0,67 ile menkul kıymet yatırım ortaklığı oldu. Dün düşüş eğiliminde hareket eden Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü %0,78 değer kaybıyla 9624,04 puandan tamamladı. Küresel piyasalar Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak enflasyon verilerine odaklanmış durumda. Bu veriler Fed'in gelecek hafta vereceği karara yön verebilecek son kritik göstergeler arasında yer alıyor.